Dostlarım hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere kampa yeni başlayan arkadaşlar için minimum fiyatta maksimum malzeme önerisinde bulunacağım. Videoya başlamadan önce bugün başıma gelen azizliklerden sizlere bahsetmek istiyorum. Decathlon'a gittim. Sizlere bu videoyu çekebilmek adına, orada hali hazırda malzemelerin, ürünlerin hepsini kurulu bir vaziyette görebilmeniz adına, aklınızda daha fazla böyle bir şekil oluşması için. Ancak e, gitmiş olduğumda oradaki mağaza sorumlularından e, izin alamadık maalesef. Decathlon'un kendi resmi sayfası olduğundan ötürü artık herhangi bir çekim için izin vermediklerini beyan ettiler. E, biraz umudum kırıldı açıkçası. E, şu an videoyu çekmiş olduğum yere geldim. Kadıköy'de e, yeni açılmış olan Moda sahile. E, burada da güvenlikteki çalışan personeller motorlu araç olarak e, girdiğim için motorla giremeyeceğimi beyan ettiler. Onların da işini zora sokmamak adına e, tekrardan çıktım. E, en sonunda çıkışta böyle görmüş olduğunuz gibi yeşillik ama arkamda emniyet şeridinin bulunmuş olduğu bir alana gelmiş bulundum arkadaşlar. Sizlere bu videoyu anlatabilmek için. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Kampa sizi teşvik etmek amacıyla, sizlere kampı özendirmek amacıyla çekiyorum bu videoyu. Çünkü e, günümüzde kampla ilgili fazlasıyla video çeken arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız var. Ancak dönüp de e, tanıtmış oldukları ürünler veya önermiş oldukları ekipmanlar bir hayli pahalı ekipmanlar oldukları için e, çoğu kişi kamptan biraz uzaklaşıyor, bütçesi olmayan arkadaşlarımız. Ama malum iki bin yirmi bir yılı içerisinde, iki bin yirmiden beridir e, baş gösteren pandemiden ötürü kamp olayları da durmuştu. bir Temmuz itibariyle nihayetinde artık kampa da gidebileceğiz inşallah. E, lafı fazla uzatmak istemiyorum aslında sizlere e, bu ürünleri hemen anlatmak istiyorum. Demiş olduğum gibi Decathlon'a gidip de sizlere bunları yerinde gösteremediğim için ürünleri ekranın herhangi bir tarafında e, göstermiş bulunacağım fiyatlarıyla birlikte. Şöyle hemen telefonumdan açayım. Arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Kampa gideceğiniz zaman size temel olarak altı tane ürün gerekiyor. Bunların başında çadır, uyku matı, sandalyeniz, kafa lambanız, çadır içi aydınlatmanız ve bütün ekipmanları, beş tane ekipman taşıyabilmek adına kullanacağınız çantanız gerekli. Bunları sırasıyla sizlere anlatmış bulunacağım. Umarım sesimi gayet net bir şekilde ve güzel bir şekilde alıyorsunuzdur. Çünkü bulunmuş olduğum yer bir hayli kalabalık olduğu için fazlasıyla ses mevcut. Ama sizlere olabildiğince kaliteli bir video sunmaya çalışacağım diyorum. Hemen ürünlerimi sizlere anlatıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz gibi kampa yeni başlayacak olan arkadaşlarım e, minimum tek kişi, maksimum iki kişi gideceklerse eğer ekranda görmüş olduğunuz Quechua'nın M H elli model yeşil renkli çadırını alabilirler. Bunları başlangıç olarak, başlangıç olarak sizlere öneriyorum. Daha sonrasında dönüp de ekipmanlarınızı geliştirmek istemiş olduğunuz takdirde bunun araştırmasını yapıp e, Çadırınızı veya kullanacağınız ekipmanları kendileriniz geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çadırımız normalde iki yüz otuz T L'ymiş. E, muhtemelen bir indirim içerisine girmiş. yüz doksan T L gibi bir ücreti var. Akabinde çadırın içerisinde e, uyku konforu çekebilmeniz adına, çünkü bulunduğunuz ortamda neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Bu taş olabilir, kaya olabilir, çukur olabilir, ağaç dalı veya ağaç kökleri olabilir. Çadırınızın bulunmuş olduğu konumda size rahatsızlık vermemesi için bel ve e, uyku konforu çekebilmeniz adına kamp matları kullanıyoruz arkadaşlar. Bu matımız da e, sert köpükten, hani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum, sert plastik köpükten kullanılan malzemelerden yapılıyor. M iki yüz modeli yüz seksen santim uzunluğunda, altmış santim genişliğinde ve bir santim kalınlığında bir malzeme. Bu da yine iki bin yirmi bir yılı içerisindeki güncel fiyatı olaraktan altmış T L üzerinden satılmakta arkadaşlar. Ürünlerin hepsini sizlere tek tek e, söyledikten sonra en son toplamı olarak da zaten fiyatlarını bildirmiş olacağım. Daha sonrasında kafa lambası olarak otuz lümenlik siyah On Night'ın elli modelini sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başlangıç icabı olaraktan bu ürünü kullanabilirsiniz. Yani çok fon-, fonksiyonel bir ürün değil. Yaklaşık olarak üç dört tane modu var. Bu ürünü çadırınızda kullanırken gece dışarı çıkmış olduğunuz vaziyette kişisel ihtiyacınızı karşılamak amacıyla kafanıza veya elinizde tutarak, kafanıza takarak aydınlatmak için çevre aydınlığını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine otuz beş T L üzerinden satılan bir ürün. Bir sonraki ürünümüze hemen bakalım. Şimdi şurada size söylemek istediğim bir şey var. Kamp sandalyesinden size bahsedeceğim ama üç tane kamp sandalyesinden bahsedeceğim. Bu sizin tamamıyla kişisel zevkinize ve konforunuza kalmış olan bir ürün. Hani arasından istemiş olduğunuzu alabilirsiniz ama ben yine de en uygun olanları fiyatı olarak, e, sizlere sıralamış vaziyetteyim arkadaşlar. Ekranda şu anda görmüş olduğunuz ürünümüz kat, e, katlanabilir kamp sandalyesi. Mavi basic model olarak geçiyor. Herhangi bir şekilde, e, kol desteği ve cebi herhangi bir şekilde bulunmuyor. yüz beş T L gibi bir ücreti var. Daha sonrasında yine, e, mavi M H yüz modeli var. Bunun sağ tarafında küçük bir cebi bulunmakta. Bunun da yine yüz beş T L gibi bir ücreti var. Son olarak da, e, Campout'un Mogan modeli, e, Nurgaz, e, markalı, e, Campout Mogan modeli yüz kırk beş T L'den satılan bir kamp sandalyesi var. Ancak diğerlerine göre sağ ve solda, e, kol desteği bulunmakta. Ayrıyeten sağ kolunda da bir adet işte içeceğinizi koyabilmek adına cebi bulunmakta. Üçü arasından size en uygun olanı, konforunuz olarak sizi en rahat ettirebilecek olan ürünü kendiniz belirlemiş olursunuz. Ancak ben videonun sonunda dönüp de size fiyatların toplamını bildirdiğim ha-, zaman en uygun fiyatlı olan üründen bahsedeceğim arkadaşlar. O da bilginiz dahilinde olsun. Daha sonra kamp lambası var arkadaşlar. kırk lümenlik mavi B L kırk. Yani rengini orada istediğiniz gibi kendiniz seçebilirsiniz. Hani bulunmuş olduğunuz ilde Decathlon yoktur. Decathlon sayfasından istetebilirsiniz. Orada da yine renk tercihi size kalmış bir ürün. kırk lümenlik bir ışığı mevcut arkadaşlar.
E, pilli maalesef Decathlon hani e, aydınlatmalarda şu anlık benim geçen haftaki videomda göstermiş olduğum gibi şarjlı bir sistem kullanmıyor. Belki de bunun satış prensibi olarak satışın sürekliliğini sağlamak ve satışı arz, satış sürekliliğinin arzını karşılamak amacıyla yapmış oldukları bir çalışmadır bilmiyorum ama pilli bir modeli. Yine de ihtiyacınızı karşılayabilecek bir model. Bu lamba da şu amaçla kullanabileceğiniz bir lamba. Az evvel size kafa lambasından bahsettim ama kafa lambası e, tek başına yeterli kalmıyor. Gitmiş olduğunuz bölgede yapmış olduğunuz kampınızda e, çevre aydınlığını göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ancak gitmiş olduğunuz yeri bilmiyorsanız ve bulunmuş olduğunuz bölgede bir çevre aydınlatması yoksa varsayalım gece ihtiyacınız için kafa lambanızla birlikte dışarı çıktınız ama etraf karanlık olduğundan çadırınızın yerini bulamama gibi bir problem çekebilirsiniz. Ancak bu göstermiş olduğum lamba sayesinde çadırınızın içerisinde bunu yanar vaziyette bıraktığınızda en azından çadırınızın konumunu da görmüş olursunuz. Ayrıyeten kafa lambanızı kullanmak istemeyip uyanmış olduğunuz vakitte çadırınızın içerisinde bir eşyanızı aramak istediğinizde de bu ışık ihtiyacınızı karşılamış olacaktır arkadaşlar. Son olarak bu bütün saymış olduğum temel malzemeleri e, ve kendi yanınızda götüreceğiniz yiyeceğinizi, içeceğinizi, kıyafetlerinizi, işte yastığınızı, e, uyurken kullanacağınız örtünüzü koyup da taşıma işlemini gerçekleştirebilmenizi sağlayacak çantamız arkadaşlar. Bu çantada yine e, demiş olduğum gibi önceki yıllarda fiyatları daha uygun. Ancak iki bin yirmi bir yılındaki güncel fiyatı üç yüz doksan lira. Forclaz'ın trekking sırt çantası elli litre olarak geçiyor. elli litreyi size tavsiye ediyorum başlangıç olarak. Tabii ki de bunun daha uygun fiyatlı olanları var. otuz beş litre, yirmi beş litre, kırk litre gibi olanları. Ama e, az evvel size göstermiş olduğum ürünlerin hepsini maksimum bir şekilde sığdırabileceğiniz, ihtiyacınızı karşılayabilecek çanta ve e, diğer kampla ilgilenen arkadaşların, outdoor ve trekking ile ilgilenen arkadaşların neredeyse tamamının kullanmış olduğu başlangıç çanta olarak geçmekte arkadaşlar. Forclaz'ın bu çantası. Şimdi videonun başında da size söylediğim gibi bu ürünlerin hepsini sizlere gösterdikten sonra toplam meblağı size söyleyeceğim. Tabii ki de önceki yıllarda e, bu fiyat çok daha düşüktü. E, iki bin yirmi bir yılındaki güncel fiyatı üzerinden ben sizlere bunu anlatmaktayım. Bu ürünlerin hepsinin toplam fiyatı ise sekiz yüz otuz T L. Ama aralarda da size söylemiş olduğum gibi, hatırlatmış olduğum gibi tabii ki de dönüp de ürünlerin konforuna göre e, alacağınız ürünün e, işte marka ve modelini değiştirmek isterseniz bu da sizin şahsınıza, düşüncenize kalmış bir olay arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandırırken sizlerden ricam kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki kamp ürünleri ve kampla ilgili videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.